Ya çok elzem değilse biraz zaman alır açmamız yani. Sıkışmış çünkü.
Buradan alalım. Buradan alalım. Buradan alalım.
Kardeş basın. Bağları çözmeyeceksiniz mi? Böyle mi kalacak?
He?
Bağlı.
Yok abi şey gerek yok. Açmaya gerek yok. Hemen sedyeye aktaracağız zaten.
Tamam.
Sadece sedyeyi sağlam.
Tamam, sağlam sağlam.
Tamam. Şimdi geriye doğru yaslan. Yavaşça yavaşça yaslan.
Yaslan dışarı biz seni kaydıracağız tamam mı?
Tamam. Yaslan yaslan. Şimdi yavaş.
Bırak. Direksiyondan elini bırak.
Yap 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 yap.
Kemerden kaydırmıyor Mustafa. Kemerden mi?
Biraz daha, biraz daha. Biraz daha geliyor. Abi ortalık Tamam mı?
Tamam.
Sağlı sollu.
Şimdi sağlı sollu devam edelim.
Gel gel devam. Açın abi.
Açın.